Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. dört yüz kırk iki yıl önce bugün Sokullu Mehmet Paşa'nın şehit düştüğü gündü. Evet, Sokullu Mehmet Paşa tarihimizin en mümtaz şahsiyetlerinden bir tanesidir. altı yüz yirmi iki yıllık Osmanlı Devleti'nin belki de en önemli sadrazamlarından da biriydi. Ne yazık ki o az anlaşıldı. Çok tanınmadı. Yani hani bazen sosyal medyada gündemler olur ya, herhalde onunkisi büyük bir gündem olmaz. Ama aslında yaptıkları, yaşadıkları icraatleriyle bana göre en bilinmesi lazım gelen şahsiyetlerden biriydi. Çünkü Osmanlı'da on dört on beş sene sadrazamlık yapmış devlet adamı bir elin parmaklarını geçmez. Bunlardan bir tanesi de Sokullu Mehmet Paşa'dır. Onun en önemli vasıflarından biri ilmi yönüydü. Gerçekten sanata, tarihe, edebiyata son derece ilgiliydi ve bu konuda alimleri kendisi fazlasıyla desteklerdi, teşvik ederdi. Evet, her şeyin başı ilim değil mi? İlim gidince din de gider. Din sıyrılır kalkar aradan der. Öyleyse cehalet denilen yüz karasından millet ancak ilimle kurtulur. Onların bu yönlerini ortaya çıkartacaksın. Çünkü baş nereye giderse ayaklar oraya gider. Halk onun peşinden gider. Hani Osmanlıları böyle az okuyan kimseler olarak anlatırlar. Oysa Sokullu Mehmet Paşa her gece mutlaka kitap okuyordu. Nereden biliyoruz bunu? Onu musahipleri gece kendileri okumazlar, musahipleri okurlar, onlar da dinlerlerdi. Buradan biz onların mutlaka her gece kitap okuduğunu biliyoruz. Padişahları öyleydi. Devlet adamları aynıydı. Padişah ve devlet adamları böyle olursa işte bütün halk da kitap okur. Herkes daha çok ilme yönelir, irfana yönelir. Bunu anlamak lazım. Bugün acaba devlet adamlarımız her gece gecenin yarısı, üçte birini kaç kişi kitap okumakla geçiriyordur? Kaç kişi ilim adamlarını arayıp teşvik ediyordur? Kaç kişi bu faaliyetleri takip ediyordur? Düşünmek lazım. Demek ki onların bu vasıflarından biz ibretler alacağız. Tavaşi Hüsnü Ağa vardı. Onunla okurlardı. Bir gece kendisi Hüsnü Ağa nereyi okuyalım diye sordu Sokullu Mehmet Paşa'ya. Nereden okuyalım?
O da Murad-ı Hüdavendigar'ın şehadetinden okuyalım dedi. Yani birinci Murat Han'ın Murad-ı Hüdavendigar şehadet olduğu bölümü okuyalım. Kitaptan açtılar. Hüsnü Ağa o bölümü okudu. Ki Murad-ı Hüdavendigar büyük bir Haçlı gücünün karşısına çıkmıştı Kosova'da bin üç yüz seksen dokuz yılında. Orada gerçekten düşman üzerine heyula gibi geliyordu. Çok büyük bir orduyla gelmişti. Bütün Balkanlardan, Avrupa'dan destek almışlardı. Sabah öylesine bir rüzgar esiyordu ki neredeyse göz gözü görmüyordu. Ve Murad-ı Hüdavendigar Cenab-ı Hakk'a büyük bir yakarışla münacatta bulunmuş ve Ya Rabbi bu orduyu kahreyleme, tek bir kurban olacaksa ben kurban olayım diye yalvarmış, yakarmış, gözyaşı dökmüştü. Evet, Murad-ı Hüdavendigar büyük bir zafer elde etti. Osmanlılar birinci Kosova zaferini kazandılar. Ve savaşın hemen akabinde de Murad-ı Hüdavendigar Miloš Kabuloviç tarafından, yaralı bir Sırp tarafından şehit edildi meydanı gezerken. O şehadet anını dinlediğinde Sokullu Mehmet Paşa'nın gözünden yaşlar geliyordu. Onun o yakarışı ve şehadeti Sokullu Mehmet Paşa'yı oldukça etkilemişti. Gözünden yaşlar akarken Ya Rabbi bana da böyle bir şehadet nasip eyle diye dua etti. Ve ertesi gün. Evet, ertesi gün divandan çıkarken Sokullu Mehmet Paşa bir meczup tarafından şehit edildi. Bütün alimler kendisine şehidi muhakkak dediler. Mutlak şehit oldu dediler ve elbiseleriyle birlikte kendisini defnettiler. Yıkanmadan ve elbiseleriyle defnettiler. Şehide uygun olarak. Evet, Sokullu Mehmet Paşa böyle bir şahsiyetti. Devşirme düşmanlığıyla onu bu memleket, bu millete hakkıyla tanıtmadılar. Acaba bugün kaç kişi yapıyordur? Her gece mutlak manada teheccüd namazına kalkardı. Günün üçte birini, gecenin üçte birini kitap okumakla geçirdiği gibi önemli bir bölümünü de teheccüd namazıyla ve ya Rabbine münacatla, yalvarmakla geçirdi, geçirtirdi. Kendisi Halveti tarikatına mensuptu. Yaptırdığı eserler, evet, ikinci Selim Han'ın kızı İsmihan Sultan'la evliydi. Bir taraftan Kumkapı'da Muhammed Paşa Mescidi Camii, bir taraftan Kadırga'da çok büyük bir külliyesi ki Muhammed Paşa Camii'nde Hacer-ül Esved'den de iki tane numune taş bulunmaktadır. Küçük iki taş bulunmaktadır orada.
Edirne'de, Uzunköprü'de, Lüleburgaz'da, pek çok yerde onun Vişegrad'da, Bosna'da nice nice sayısız eserleri vardır. Yani yaptırdığı eserleri neredeyse sayamazsınız. Alimleri teşvikte önde gelirdi, ilimde en önde gelirdi. İşte biz devlet adamlarımızı böyle yönleriyle tanıyacağız. Bu yönlerini örnek alacağız ve bu onların bu izlerinden gitmeye gayret edeceğiz. Siyasi yönüne çok girmedim. Kıbrıs'ın fethinde Don Volga Kanal projesinin açılması için çalışmalarında büyük gayreti olmadı. Ama onun gayreti ve düşünceleri bir tarafa atılamaz. Ta o zaman Portekizliler, Portekizliler Açe'de, Endonezya'da onlarca kaleyi almışlardı. Sokullu Mehmet Paşa, Seyit Kemal Reis idaresinde iki bin kişilik Osmanlı yirmi iki kadırgayla birliğini oraya gönderdi, göndermesine vesile oldu. İkinci Selim'le birlikte ve oradaki faaliyetleri gerçekten önemlidir. Portekizlere ağır darbeler indirdiler ve Açe'den, Endonezya'dan çıkarttılar. Kendisini vefatının, şehadetinin dört yüz kırk ikinci yıl dönümünde rahmetle yad ediyorum. Kabri Eyüp Sultan'da Ebu Suud Efendi'nin hemen yanı başında çok güzel bir türbenin içerisindedir. Evet, güzel bir türbe yapıldı ama içeriye giremiyoruz. Bu da bir üzüntümüz. Sayın Kültür Bakanı birkaç yıldır kapalı olan o türbeyi açamaz mı? Açtıramaz mı? Bunlarla da ilgilenemez mi? Evet, Sokullu Mehmet Paşa'nın kabrinin mutlaka o türbesinin de açılması dileğiyle ben muhabbetlerimi sunuyorum sizlere sevgili dostlar. Sağ olun, var olun.